Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane daha bahçe videosu çekeyim dedim. Şöyle. İşte bakın şu şekilde bahçemiz. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi hamağa oturacağım arkadaşlar. Ah! <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz güneşli. Kusura bakmayın hiç. Yani güneşli olmasına ben de bir çare bulamıyorum. Hava güneşi buldu. İşte arkadaşlar şu karantina günlerini biliyorum. Diğer 30 Mayıs videomda açıklamıştım. Camilerde buluşamıyoruz. Evde namaz kılıyoruz. Haberlere çikolata tarifi var ama o da geçti arkadaşlar. Evde kek, pasta falan yapabilirsiniz ailenizle. Eğlenebilirsiniz. YouTube'dan bir şeyler izleyebilirsiniz. Film izleyebilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Ondan sonra başka bir tarifler. Mesela pasta, portakal suyu, ondan sonra limonata falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Nar suyu falan. Tabi narınız varsa bilmem. Elmanız vardır. Elma suyu. Ondan sonra işte öyle tarifler yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hangisini yapacaksanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biz pasta veya da kek yapacağız arkadaşlar. Siz ne yapacaksınız yorumlarda yazın. Evet arkadaşlar, videomuzun burasına gelelim. Hoşça kalın. Güle güle.